Herkese selam dostlar. Kombi petek temizliği işinde ilaç vermeden ilaçsız olarak sadece hava ile petek temizliği yapacağız. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken havlupanın giriş çıkışını söküp makinenin arka bölümünde bulunan giriş çıkış noktalarına bağlayacağız ve peteklerin tümüne buradan hava ile basınçlı su vererek petek temizliği işlemi yapacağız. Şimdi evdeki şikayet şu: peteklerin alt bölümü soğuk, üst bölümü sıcak. Tabii canım. Ver bana.
Tamam, kaldı işte. Evet, sırf siyah değil gibi sanki biraz kahverengidir.
Yo, direkt içine koyuyormuşuz ya.
Koy ya, koy koy. Bunu yere alırız.
Ha, böyleymiş.
Su buradan girecek.
Tamam.
Bu içeriden dönüyor. Bir boru var. Hava girişi var burada.
Tamam.
Ondan sonra çıkıyor. Buradan mesela bunun yönüne doğru. Eğer şeyse buradan giriyor. Petekten temizleyip buradan çıkacak.
Tamam.
Buraya.
Evet.
Buradan şey.
He, anladım. Direğine gidecek yani, şey boşalacak.
Ha.
Sen bu vanayı çevirdiğinde şey bir ileri bir geri yapabiliyorsun yani, ileri geri suyu.
Ha. Aynen. Mesela bakıyorsun tertemiz oldu. Pis su gelmiyor artık.
Bir de tersten vereyim diyor.
Bir ters çeviriyorsun gene başlıyor kirli gelmiyor.
Anladım.
Getir bakayım içi. Evet, çok çamurlu çıkmıyor ya.
Yok kanka, bu ne oldu ya?
Ya öyle aşırı değil. Var da.
Şu an hepsi açık mı?
Bir mutfakla şu ara açık.
Bu ara.
Makine belirli süre aralıklarla içeriye hava basarak havayla birlikte peteklerin içerisindeki kiri atmaya çalışıyor. Burada şimdi bir vanamız var. Bu vana çevirdiğimiz zaman suyu tersten vermeye yarıyor. Yani peteklere bu noktadan böyle bu şekilde gidiyorsa vanayı çevirdiğimizde artık su diğer taraftan gelecek. Yani tersten bir su vererek daha iyi temizlemek için bir ters bir su vererek temizliği yapmaya çalışıyoruz. Suyun boşaldığı kısım bu kısım. Buradan direkt klozete giden hattan suyu boşaltıyoruz. Şimdi suyun temiz geldiğini gördüğümüzde şu anda iki tane petek açık. Temiz geldiğini gördüğümüzde bu vanayı çevirip suyu tersten vererek tekrar kontrol edeceğiz. Temiz gibi. Şimdi suyun yönünü çevirelim. Şimdi o petek temizlendi. Bu peteği açarak bunu temizlemeye başlayacağız. Yalnız temizlediğimiz peteği kapatmadan önce bu tarafı açmamız gerekiyor. Şimdi burayı açıyoruz. Peteği kapatıyoruz. Evet, peteği değiştik. Şimdi kirli gelecek mi bakacağız. Evet, bayağı bir kirli geliyor şu an.
Yerini kapatıyorsun değil mi öyle?
Bunu kapattım, oradan bakıyorum.
Tamam, şöyle.
Kapatıyorum. Şu an sisteme su basıyor.
Fanı sökeceğim, fanı temizleyeceğim. Ateşleme bujileri var. Bunları zımparalayacağım.
Neden zımparalıyor?
Oksitleniyor orası zamanla.
Ha, ateşlemiyor düzgün.
Ha, ateşlememe sorunu yapıyor.
Anladım.
Burner'ı temizleyeceğim. İşte zımparalayacağım.
Şu delikli olanlar burner mı?
Ha. Aha. Ana eşanjörü tel fırçayla temizleyeceğiz, süpüreceğiz. Genleşme tankını hava basacağız. Fan kanatlarını temizleyeceğiz.
Nasıl?
Kirli biraz.
Kirli mi?
Hı hı.
Ha, kanatlar değil mi?
Değil ki ya. Temizlendi.
Hangi ne o?
Bobine.
Ha, şu bobine. Buraya su değdirmiyor. Tamam, anladım.
Sıvı gres bu.
Sıvı gres.
Ya işte yani sıvı gres. O rulman ses cır cır yapıyor ya bazen.
Evet, petek ve kombi bakımı tamamlandı. Şimdi su almaya başladık. Şu anda peteklerin havası alınıyor. Peteklerdeki havayı aldıkça buradan su basıncını 1,5 barda sabit tutmaya çalışacağız. Peteklerden havayı aldıkça buradaki basınç düştükçe su almaya devam edeceğiz. Petek bakımı öncesi alt bölümler tamamen soğukken üst bölümler az soğuktu. Şimdi ölçtüğümüz zaman üst bölümler 51 derece, alt bölümler 46 derece. Bu 5 derecelik bir fark, normal bir fark. Alt bölümlerle üst bölümlerin fark olması, ama tamamen soğuksa problemli, petek temizliği yapmanız gerekiyor.